Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber manyak bir videoyla karşınızdayız. Yanımda C30 Alfa yani İlker var.
Team match, let's go.
Hoş geldin İlker kankacığım.
Selamünaleyküm. Nasılsın?
Aleykümselam. İyiyim kankam. Arkadaşlar Ambar'da takım ölüm maçında
First point for the red team.
birinci şahıs oynayacağız. Bakalım nasıl oynayacağız. Ve ilkten öldük.
Bu benim için
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada İlker'in kanalına da abone olun. Çok güzel videolar çekiyor. Bu benim bir de ilk videom olacak. Değerli arkadaşlar.
çok yakında çekemedim, kusura bakma.
Arkadaşlar bu biraz bana için zor olabilir. Ben M4 çekeceğim. M4.
Reloading!
Bilmediğim için biraz sorun yaşayacağım.
Cover me!
Arkadaşlar İlker ne diyor duyamıyorsunuz ama yani birazcık oyunun sesi var. Şu anda Discord'dan konuşuyoruz. Farklı yerden. Aslında duyarsınız.
Reloading!
Onun için kusura bakmayın. Ben size duyurtturmaya çalışacağım.
Aldın ikiyi.
Ben daha bir kill alamadım çünkü ben bunda alışık değilim ki.
Değil, ben göremedim. Yemedim.
Arkadaşlar oyunun sesini biraz kısayım. Birazcık daha açayım. Oo, tamam onu aldın.
Aldım.
Oha bana nereden sıktı o? Arkadaşlar bir kill bile daha alamadık.
Killing spree for the red team! The red team is in the lead.
Ya kanka, kill almaya bak, ben bir kill aldım.
Abi bu zor ya, bu birinci şahıs. Normal maç girseydik iyi olurdu.
Kanka bırak. Aynen ben aldım da.
Killing spree for the red team!
Süper geldi. Soldan süper geldi, iyiydi.
Adamı koyarak öldürüyorum. Arkadaşlar <clears throat> ilk videomda facecam açmayacağım. Bazı videolarımda açacağım. Yani bazı videolarımda derken sürpriz olacak o facecam açma, yani görüntümü açmak.
Killing spree for the red team!
Evet arkadaşlar, bu ambar videosu öbür videoda da Adam sana gelecek. Onların hızında
Abi adam çok fena vuruyor. Ne çekeyim? Bizon mu çeksem? Hadi bizon çektim.
abi
Be careful. You're losing the game.
Oha.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Biz bittiyiz abi biz. Aha biri bana sıkıyor.
Arkadan geldi.
Ah be, ambarı basmışlar ya. Ben ses duyamıyorum çünkü senin sesin duyulsun diye ses kıstım ve Raul son darbeyi vurdu.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Yenilgi videosu.
Evet arkadaşlar.
Hileyle baş etme videosu. Öbür videoda görüşmek üzere. Bye bye.
Evet arkadaşlar, kapanışı da İlker yaptı. Evet arkadaşlar, İlker'in dediği gibi yarın bir daha videomuz olacak. Yarın beklemeyi unutmayın.
Abi şimdi ben video çektim.
Canını sıkma kankim. Görüşürüz.